Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Birkaç gün bundan önce Sıla Türkoğlu tarafından çekilen bir görüntü. Şimdi ise Sıla'nın çektiği videonu çeken Emrah abi tarafından yeni bir paylaşım geldi. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, Sıla Türkoğlu ve Emrah Altıntoprak, Serkan Tinmel gibi oyuncularımızın eğlenceli görüntülerini şu anda kanalımda yerleştirdim. Görüntüler büyük beğeni aldı. Herkes tarafından sevildi. Şu görüntüler de bugün geldi arkadaşlar. Barış Kılıç, Selin Türkmen, Kante Şener ve güzeller güzeli kızımız Sıla Türkoğlu. Evet, bu tarz videolarımın devamı gelecek. Lütfen kanalımda kalın.